Bu pembe. Baba bu pembe.
Kobe çıkaracağım neler.
Bir daha da paket açanı siksinler ya. Ya yeter lan, yeter lan. Selamlar YouTube. Bugün MyTeam'de Kobe ve Shaq'ın gelmiş olduğu özel bir paket var. Bizim Alper Biçen kadar V C'miz olmasa da kendi çapımızda beş yüz on bin V C'lik bir ee, çekiliş, çekiliş diyorum lan tövbe. beş yüz on bin V C'lik bir <laughs> kutu açılımımız, paket açılımımız olacak. Ee, şimdi başlıyoruz. Ben Alper ilk kartında, ilk paketlerinde direkt Kobe ile Shaq'ı açtıysa ben hayli hayli açarım. Ben hayli hayli açarım. Onu söyleyeyim öncelikle. Haydi bakalım. İlk paketi açıyoruz. İlk paket. Ben şahsen açtığımı söylüyorum baba bak. Ben daha şimdiden söyleyeyim. Daha bak ilk kart. İlk kart. İlk kart. Fark ettiniz mi? Bak ilk kart. Bu arada Twitch'te de canlı yayındayız. Chat gelmek isterseniz siz de YouTube'dan izleyenler özellikle Twitch T V Jeddunex adresinde her akşam yayınlarımız oluyor. Sizleri de e, yayınlarımıza bekliyoruz. Daha ilk karttan, daha ilk karttan tak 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 fark ettin mi bak tak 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 tak. Hop. Bak hop. Tahminler ne? Tahminleri bana bir söylesene. Parkinson şekli biliyorsun. Daha ne ilk kart bak. Ben sana söyleyeyim mi ne geldiğini? İlk karttan Kobe'yi açtım bile bak seyret. Bak seyret ne açtım şimdi. Değil değil. Yok yok Kobe değilmiş değilmiş. Değilmiş değilmiş. Mor geldi ama başlangıç güzel. Başlangıç güzel. Pembe değil. doksan bir overall on bir numara. Boston Celtics'ten. Kim ya? Kyrie Irving mi? Bu pembe. Baba bu pembe.
Yak yak yak.
Yemet. Yemet.
Ben dedim. Hatta kim olduğunu bile bileceğim dedim. Oğlum sen MyTeam paketlerini ben ben bunların kölesi oldum.
Yemet. Değil ki Kyrie Irving değil ki. Bir numara kim bu? Lakers.
Diyen D'Angelo Russell.
D'Angelo geldi. Tamam. Olsun. Bizim zaten beklentimiz neydi? yedinci sekizinci kartta, anlatabiliyor muyum? Ben yedi ve sekiz dedim. Ben o, o, o kartlarda bekliyorum dedim. Bak solda zaten oynuyor. Kendisini belli ediyor baba. Kendisini belli etmiyor ya. Yine etmedi ya. Edeydi.
D-Mark got that heat.
Demiştim. Hiçbir şey olmuyor demiştim.
A- amcası. Yani bir şey olmuyor değil mi ya bu Eddie Curry'nin?
<laughs> Değildir herhalde.
Chat olmaması lazım. Yok yok olmuyor.
Değildir yani. sekizinci kartta da bize baş çıktı. Belli ki bize bu paketten hiçbir şey çıkmayacak abi. Ee, ben bu paketten şu anda ümidimi yitirdim. Ama ben bugün Kobe ile Shaq'ı açacağım. Bu adam açtıysa ben hala hala açmam lazım. <laughs> Kıskandım.
Kanka bak.
Solda ne var?
Yok yok, mordur o, mordur.
Mormuş ya. Oğlum sen niye bütün heyecanımı kaçırdın ya? Hayır hayır. Ben çıkartacağım abi. Tekme enerji gönder enerji. Harbi gönder ya.
Aga, aga ben burada ben burada durduğum sürece çıkartmam.
Gönder ya.
İstiyorsan gideyim bak. Buradayım ama yani.
Ya hayır, ben sen buradayken çıkartacağım, o enerjiyi de kıracağım. Sen görürsün oğlum. Bak seyret. Bak seyret. Baba bunlar gelsin gelsin. Bunlar gelsin. Önden gelsin, biz Pink Diamond çıkartacağız. Yani baba neymiş, yeter lan yeter ya. Neymiş ya? Dördüncü kart yine mor yani. Tamam gelmeyeceğini söyle o zaman, hiç açmayalım. Hep de aynı lavuğu veriyor. Ah yine aynısı. Görüyor musun?
Hay- <laughs> Hayatıma hoş geldin Jeddunex.
<laughs> Oğlum üç tane aynı adamı verdi lan arda arda. Böyle bir şans var mı şu an? Tamam şu an şansımı ben yiyorum. Ama yani aynı adam gelirse harbi bölerim ekranı ikiye yani, anladın mı? Aynı adam gelirse harbi monitörü bölerim yani ya. Ha harbi bir numara kim lan bu, hayret. Farklı biri geldi. Ha bizimkisi geldi tamam. Ha, dört tane de arda arda mor gelmez ki. Beş mi oldu dört mü oldu, yeter lan. Bize belli. Hani baksana şuraya bir bak, et körüden bir pakette et körüden ne kadar, Eddie Curry'den ne kadar çıkarsa hepsini ben çıkardım şu an. O ne lan?
Meler benim adım Muratcan Gökdemir. Kobi çıkaracağım meler. Meler şa ben şanslıyım meler. MyTeam'de bir numara benim meler.
Ben şu an şansımı kırdım baba. Ben şansımı kırdım. Ya şansımı kırdım ben. Ben hala inanıyorum ya. Ben hala inanıyorum baba. Ben hala inanıyorum. İkide var, ikide baş var. Al. Yine geldi bu puşt. Baba bu adamın bütün hepsini ben çıkardım yani. Yani her şeyini ben çıkardım bunu. Daha demin bu Eddie Curry'den Alper bir on tanelik kartta beş tane bu lavuktan çıkardım ya. Ben Kobe'ye de şakı çıkartacağım bugün. Gerekirse bütün paramı basarım buraya. Çıkartacağım çıkartacağım merak etme. Merak... Ya yeter lan, gelme lan artık be adam, yeter lan. Gelme lan. Neymiş ya? Neymiş ya? Eddie Curry, Eddie Curry, Curry s- ya.
Mutlu Noeller canım. Hadi bakalım, Noel Baba geldi. Dile benden ne dilersen.
Ne, dur bakayım. Ben ejderha istiyorum abi ben.
Şakayı da yazdım ya. Hadi dur başla.
Abi ejderha istiyorum ya. Abi orada şey olsun dedim ya, anladın mı?
E, he, ejderha mı istiyorsun? Ejderha olmaz.
Ejderha istiyorum.
Ejderha ne mümkün? Dünyada ejderha diye bir şey mi var?
Bir saniye bir dakika, şakanızı bölüyorum. Şakanızı bölüyorum. Ben bu Eddie Curry'nin gö... Baba neymiş ya?
Bak işte.
Yeter oğlum, şuna bak lan, yeter lan. Çık oğlum hayatımdan.
Ya
İstemiyorum, oynatmayacağım lan. Satmazsam seni oğlum.
<laughs> lan hoş.
Bak bak kaç tane çıkarmışım bak. Eddie Curry'e bak. Ya bak ya Dikembe Mutombo çıkmış ya şey Eddie Curry çıkmış. Hale bak. Abi bir insan hep aynı şeyleri çıkartır ya. Baba benim bugün şansım yok galiba ya.
Kubilaycığım, e, ejderhamız yok dünyada. Başka ne istersin?
Abi Muratcan abi Kobe çıkarsın.
Ejderhan hangi renk olsun? <laughs> Cıldır cıldır.
<laughs>
<laughs> Dur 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 dur.
Ha, kimseler duymasın.
Dur Alper Biçen dur. Alper Biçen dur. Bak bak bir şey göstereceğim.
Kimseler duymasın.
Burada mor var. Alper Biçen burada mor varsa yandaki ne renktir?
Bak. <laughs> Et görü geldi.
Buradaki morsa yandaki ne renktir? Ya diamond değil mor pembe ver işte be.
Kırmızı.
Mor ne oğlum ya? Ne bileyim mor hiç çıkmadıydı ama doksan dört overall ne olabilir ki bir numara? <clears throat> Baba yeter ya. Vallahi daraldım. Allah'tan bu adamın belki Chris boş. Daha boş birisi çıkamaz. <laughs> Espriye bak. Baba yok yok ben açacağım ya. Ben açana kadar buradayım. N T be abi diyor ya.
Klik klik bum rahat yarrak.
Bebe. <laughs> Ne oldu? Ha? Ne oldu? Siz yaparken iyi, ben yapınca mı sıkıntı?
Alo.
Oha dur bu çok baslı. Buna dikkat et. Heh, bu daha iyi. Ya security siktir git hayatımdan ne olur ya. Ah Eddie Curry gelirse bir daha da paket açanı siksinler ya. Arkadaşlar galiba sikileceğim.
Muratcan.
Merhabalar Muratcan, ben My, MyTeam tanrısı My Teamus.
My Teamus ne lan?
Sana, sana göklerden bir bildiriyle geldim. MyTeam tanrıları diyor ki, inanıyorsun ama ya açarsın diyorlar. <laughs>
Ya yeter lan yeter lan. Yemin ederim ya bir bir şeyin yani bir tane adamın bütün her şeyini ben çıkardım zaten ya. Baba bu ne kışkırtma mı çekiyorsun lan Ronnie? Ya ananı sikeyim ya bir sefer çıksın ne olur ya. Kanka hiç mi çıkmaz ya? Ya bir de sürekli aynı lavuk amına koyayım ya. Bari başkasını ver ya. Bütün editör.
Oğlum uygulama baba.
Kanka hepsini ben çıkardım lan bildiğin.
Fazla basardım.
Ya morunu sikeyim morunu ya.
Chat.
Baba ben gerçekten ya yeter lan yeter lan yeter gelme lan gelme be adam istemiyorum seni lan.
Mosmor.
İstemiyorum oğlum istemiyorum lan.
<laughs> Muratcan abi.
İstemiyorum ya. Baba aha, beşinci kart yeter ne olur artık ya. Migren atağı geçiriyorum sağ gözüm kapandı artık ya. Eli körünü sikeyim. Baba. Ne lan bu? Baba ne, ne lan bu? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ya ben bir dakika bir dakika. Ben bu bu puştu dinlemeyeceğim. Ben bu puştu dinlemeyeceğim.
Serdar Remix.
Dur Serdar Remix'i karıştırma. Ben güveniyorum aga kendime. Ben kendime güveniyorum abi. Ben kendime güveniyorum. Al amına koyayım. Ben kendime güvensem de gelmiyor ya. Güvensem de gelmiyor ya. Yak yak benim yerime de yak.
Hepsini chat.
Ananın amı, ananın amı.
Baba ben ben ne yapayım ki? Benlik hiçbir şey yok. Ben bir yayın boyunca ben bir yayın boyunca kaç tane Eddie Curry çıkartılır onu gösteriyorum şu an. Yeter, yeter. Ne olursun ya. Serdar ne olur yeter ya. Ne olur yeter, gelme be adam ya. Ne olur gelme ya. Yani ben anlamadım.
Vay arkadaş ya.
Bu bu nedir ya? <laughs> Mor.
Hadi oğlum. Hadi lan.
<laughs> Ne olur yeter artık ya. Yeter vallahi yeter, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum artık, yeter ya. Yeter ya. Bir de <laughs> abi ya bu ne lan?
Oha, oha.
Bu ne lan? Böyle bir şans yok.